Herkese tekrardan merhabalar. Bu video sunumumuzda kan dokusu histolojisini anlatacağız. Şu an görüntüde görünen bir periferik kan yaymasının Giemsa Wright boyamasıyla boyanmış bir kan dokusu görülmektedir. En küçük büyütmede görüldüğü gibi şöyle genel olarak çiziyorum. Görüntünün merkezine odaklanacağım. Orada bazı hücreler var. Biz biliyoruz ki kan dokusu eritrositler, lökositler ve trombositler olmak üzere 3 ana hücre grubundan oluşmaktadırlar. Zemindeki şöyle nokta nokta şekilde görülenler, bu küçük büyütmede dahi görünen şu hücreler, zemini adeta doldurmuş olanlar, zemine yayılmış olarak görünenler eritrositler. Görüldüğü gibi zemin kan kırmızı desek doğru olur. Bunun içerisinde daha az bulundukları için lökositler ve trombositler daha büyük büyütmelere ve aramayla görülebilir. Görüldüğü gibi mesela şurada görünüyor, daha az eritrositlere göre. Eritrositler neredeyse %50'ye yakınını oluşturur. Geri kalan kısımda lökositler bulunur. Lökositlerden de en fazla nötrofiller, lenfositler, monositler, eozinofiller ve bazofiller bulunmaktadır sırasıyla. Nötrofilleri daha çok göreceğiz yani lökositlerden. Alana daha fazla düşerler. Şimdi büyütüyorum görüntümü. Şimdi görüldüğü gibi şurada mesela hücreler var. Kimisi şöyle üst üste binmiş, kimisi şöyle tek tek bulunuyor. Bunlar şu zemindeki eritrositlerdir. Eritrositler görüldüğü gibi yaklaşık 7-8 mikron çapında, yuvarlak, ortası boş gibi, daha doğrusu çekirdeği olmadığı için gelişim aşamasında çekirdeklerini kaybettikleri için çekirdeğin olduğu yer boş gibi görünür. Dolayısıyla basıktır aslında. Ortadan basık, yanlardan şişkince. Onun haricinde lökosit hücreleri bulunur. Yani al yuvarlar ve ak yuvarlar olarak isimlendiriliyor. Bunlar al yuvarlar. Ak yuvarlar ise lökositlerdir. Şöyle görüldüğü gibi lenfosit bir tane mesela. Yine eritrositlere benzer çapta, hafif büyükçe olabilir ama 3 aşağı 5 yukarı 8 mikron çapında hücrelerdir. Büyük çaplı lenfositler ve küçük lenfositler olmak üzere iki ana grupta veya iki şekilde görülebilir ama %98 şu şekilde küçük lenfositler şeklinde görülür. Etrafı görüldüğü gibi hücrenin çevresi, konturu düzgün sınırlıdır ve çekirdek sitoplazmayı adeta doldurmuş gibidir. Görüldüğü gibi hücrenin hemen periferinde, çevresinde az bir sitoplazma görmek mümkün olabilir. Görüldüğü gibi ortası daha yoğunken etrafta az bir açık mavilik vardır. Orada sitoplazmaya denk gelen yerdir bu lenfositlerde. Hemen şöyle görüntüden eozinofili gördüm. İki lobludur görüldüğü gibi. Böyle granülleri de görünecek şekilde Netlik bozuldu. Bilerek yapıyorum daha iyi görün diye. Evet, yine üste çıktım şu an. Görüntüden şimdi üstten içeri doğru giriyorum. Hücrenin tam orta kısmında ve eozinofilik granülleri de görülmekte. Hücre daha pembemsidir sitoplazması. Sebebi hücrenin sitoplazmasındaki sekonder veya spesifik granüllerinin eozinofilik olduğundan dolayı daha böyle kırmızımsı sitoplazması boyanır görüldüğü gibi. İki loblu bir çekirdeği vardır. Bu çekirdekler iki tane değil, iki lobludur. Boğumlanmıştır şöyle görüldüğü gibi ortadan. Birbirlerine bu loblar kromatin iplikleri ile bağlıdır. Yani aslında hücre tek çekirdeklidir ama boğumlu bir çekirdeğe sahiptir. Evet, görüldüğü gibi yaklaşık 10-14 mikron çapında eritrositlerin neredeyse iki katı büyüklüğünde bir hücredir. Eozinofil gözlük takmış bir çizgi film karakteri gibi görünür. Evet, şöyle görüldüğü gibi netleştirdim. Şurayı büyütüyorum şimdi. Etrafını çevirdim. Şuradaki şu nokta nokta görünen şu, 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 şu. Yine zemindeki eritrositler arasında şöyle görülen. Bunlar ise kan pulcukları olarak isimlendirilen platelet veya trombosit olarak adlandırılan kan hücreleridir. Bu şekilde böyle küçük sitoplazma parçaları gibi bulunur. Bunlar normalde hematopoez konusunda anlatılacak megakaryosit parçalarıdır. Sellerinde bunların çekirdekleri yoktur ve bazı granüler yapılar, yani lizozomlar, peroksizom gibi, mitokondri gibi değişik organeller bulunabilir. Bunlar daha çok pıhtılaşma görev alan kan doku hücresidir. Eritrositi, plateleti, lenfositi, eozinofili gösterdik. Bir eozinofil daha tipik bir görüntü yine. Bir nötrofil. Evet, sitoplazma biraz daha açık, böyle kırmızımsı renkte değil. Yani nötrofilik boyanmış ve en az 3 lobu görülmesi lazım. Görüldüğü gibi yine tek bir çekirdek loblara bölünmüş, ayrılmış. 1, 2, 3 tane lob yapısı belirgin olarak görülmekte. Bu loblar da yine kromatikleri birbirine bağlıdır. Yani ayrı ayrı bulunmazlar. Dolayısıyla bir polimorf diyoruz. Ancak çok çekirdekli demiyoruz. Görüldüğü gibi çok çekirdekliymiş gibi görünse de kromatin iplikleriyle birbirine bağlı çekirdek loblarını görmek mümkün. Hatta bir inaktif X kromozomuna denk gelen drumstick yapısı görülmekte. Şöyle tam görüntünün ortasında bu lobların uç kısmında. X kromozomunun görüntüsü heterokromatin olarak bu şekilde yansıyor. Drumstick veya Barr cisimciği olarak da adlandırılan bir yapı. Nötrofiller görüldüğü 1, 2, 3, 4, 3, 5 lobludur. 5 lobdan fazla olursa hipersegment olarak isimlendirilir. Bu da loblaşması devam eden bir nötrofile benziyor. Olgunlaşma esnasında nötrofiller matür hale gelmeden önce U şeklinde bir bant formu gösterirler. Bu da onun görüntüsü. Şu hücreye baktık. Biraz önce anlattığım küçük tip lenfositlerin tipik bir örneğidir. Anlattığım için tekrar etmiyorum. Bir de şuna bakıyorum. 3 aşağı 5 yukarı aynı boyutlardalar. Ancak sitoplazmada şöyle görüldüğü gibi çekirdek ve sitoplazma sınırı hiç görünmüyor. Granüller yoğun bir şekilde sitoplazmayı doldurmuşlar. Çekirdeği de maskelemişler. Hatta hücrenin dışı görünüyor sanki. Bu da granülositlerden bazofilin görüntüsü. Kitaplarda S şeklinde bir çekirdek üstte maskeli diye anlatılır. Agranülositlerden monositi göstereceğim şimdi. Şurada tipik bir büyük lenfosit şöyle görüldüğü gibi. Neredeyse bakın tipik lenfositlerin %2 kadarı bu şekilde büyük tip lenfositlerdir. Görüldüğü gibi. Eozinofilin bir görüntüsü daha. Şurada nötrofil. Şurada yine lenfosit. Buradan şu büyükçe bir hücre. Çekirdek göründüğü gibi bir böbrek şeklinde şöyle büyükçe bir hücredir. En az 2-2,5 eritrosit büyüklüğündeki bir hücredir. Monosit olarak isimlendirilmiş ve bağ dokulardaki makrofajlara dönüşen hücredir. Şu görüntü, evet, tipik bir monosit görüntüsü. Görüntünün tam merkezindeki şu hücre. Lökositlerin agranülositler grubundan bir monosit. Bir tipik monosit. Görüşmek üzere.